İsteyene sade, isteyene desenli. Burada üretilen gömlekler tamamen kişiye özel tasarlanıyor. Konya'da yaşayan esnaf Yakup Çağlak kırk iki yıldır gömlek dikiyor. Eski zamanlara nazaran daha çok hazır gömlekler satın alınsa da hala diktirenlerin sayısı oldukça fazla.
Ismarlamanın işi hiçbir zaman için bitmiyor. Hazır daha çok rakip, hazır daha çok bu işi daha potansiyel yapıyor. Kişi kendi yaptığı işi çok iyi yaparsa mümkün değil, bitme olanağı yok. Bakın biz otuz iki yıldan beri burada çalışan bir firmayız ve yedi bin tane rengimiz var. Demek ki biz bu işi yapmazsak buraya yedi bin rengi koymayız.
İşini severek yapan Yakup Usta en fazla tercih edilen gömlekleri anlattı.
E şimdi o yaşa göre değişiyor. Gençler çiçekli ve siyah rengi çok tercih ediyorlar. Ha, orta yaş beyaz ve mavi ve beyaz ve mavinin tonları, çizgilisi, karelisi. Onlar çok tercih ediyorlar. Ama ağırlık bana soracak olsan beyaz ve mavinin tonlarıdır.
Gömlekler kişiye özel üretiliyor, istenirse müşterinin ismi de yazılıyor.
Bizim hemen hemen müşteri portföyümüz her yaşta var. Çünkü niye? Biz her kesime göre bir kumaş bulundurduğumuz için bugün on sekiz yaşında gençlerin giydiği slim fit, kendisinden desenli, baskılı o tür kumaşta bulunduruyoruz. kırk yaş, elli yaş üstü bürokratların giydiği yüzde yüz pamuk olup non-iron kırışmayan dediğimiz kumaşları. Bizim yapmak istediğimiz müşteriyi memnun etmek ve müşteriyi de memnun ettiğimiz için bizim işimiz çok güzel. Cenab-ı Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Yakup Çağlak'ın elinden çıkan gömleklerin ünü ise ülke sınırlarını aştı.
Çoğu müşterim ben şu anda görmüyorum. Nasıl? Onların giydiği kumaş bellidir. Beyaz ve mavidir. Telefon açırlar. Yakup abi bize şu beyaz, şu mavi. Anlatabildim mi? Ölçüleri vardı. Benim bilgisayarımda on beş binden fazla kişi kayıtlıdır.